Arkadaşlar bugün ben park geldi oynamak.
Merhaba arkadaşlar, biz geldik Millet Bahçesi Park. Bu, bugün burada Çevrefest dün başladı. altı, yedi, sekiz, dokuz Haziran'da. Bakıyoruz ne orada var. Hazır mısın Aylin?
Evet. Nerede güzel? Arkadaşlar sana görebiliyorsunuz. Böyle burada. Yok.
Bu park Ankamall yakın. Biz geldik, şimdi bakıyoruz. Çevrefest Ankara'da. Hadi Aylin.
Esra sen daha gitmeyeceksin.
Hadi Aylin.
Yani anne.
Abi Apo diye bağırmayın, yanlış anlaşılır.
Elimi bıraktım.
Aylin Çevrefest'e geldi, zıplıyor. Zıpla Aylin.
Bu kadar yeter. Evet.
Zıpla bakalım, zıplayın. Zıpla, zıpla. Heh.
Burası çok eğlenceli.
Çok güzel.
Kuvvetli zıpla.
Daha çok.
Evet, hadi.
Ya uzaya mı?
Evet.
Allah'ım.
Uzaya uçmazsın, bağlı. Koş koş. Haydi sen. Aylin hadi orada bakıyoruz ne var. Oyna. Aylin çek, так не надо.
Muhafızlar çocukları zindana kapatmışlar. Bu duruma çok üzülen o ülkedeki iyi kalpli vezirin bile elinden hiçbir şey gelmiyormuş. Sultanla kimsenin sözü geçmiyormuş. O kadar kötüymüş ki kötülük yapmaktan zevk alıyormuş. Bir de ağzı tatlansın, keyfi yerine gelsin diye kendine bir kepçe dolusu tatlı doldurmuş. Tatlıdan bir kaşık almış, çiğnemeye başlamış. Çiğnedikçe tatlı ağzında büyümüş, çiğnedikçe büyümüş. Artık tatlıyı ne dışarı çıkarabiliyormuş, ne yutabiliyormuş. Tatlı ağzında büyüdükçe sultanı nefes alamayacak hale getirmiş. Evet güzel. Evet, sultan kötü biriydi, açgözlüydü, bencildi, zalimdi değil mi?
Bir etkinlik varmış işte.
Bunlar bilince
Çok güzel ekmek yaptınız. Göster bize ekmek. Göster bize. Wow, ekmek yaptın. Çok güzel.
Aylin. Aylin mi? Tamam. Aylin. Bak şimdi çok güneş var değil mi? Burada bu güneşler ışın olarak buraya geliyor. Buradaki kutuda depolanıyor. Bu depoladıkça buradaki ışığın yanmasını sağlıyor. Şimdi burada bir ışık var. Ben uzaktan kumandama basıyorum. Bu ışık yanıyor. Gördün mü? Ya elektriksiz bir şekilde ışığın yanmasını sağlamış olduk. Güneş geliyor, bunda vuruyor panele. Burada depoluyor. Evimizde, arabamızın, karavanımızdaki ışığın yanmasını sağlıyor. Anlaştık mı? Hadi şimdi bir de ortaya gidelim. Orada bir tohumumuz var. Gelin bakalım beraber bir tohum ekelim. Gel sen de, Aydın, sen de oraya otur. Evet. Şimdi organik gübreleri yaptık. Değil mi? Evet. Toprağımız da var. Ne yapıyoruz o zaman bu dakikadan sonra? Bir tohum ekelim. Olur mu? Hadi doldurun bakalım topraklarınızı. Yarısına kadar bir doldurun ilk başta. Evet. Doldur doldur, evet doldur. Yeterli. Şimdi oradan üç tane bizim fasulyemizi alalım. Hadi al. Evet, üç tane. Ek bakalım. Aferin sana. Şimdi yine toprakla doldurmaya çalışalım üzerine. Yapmıştın değil mi? Doldur doldur. Bunları da at içine. Bunları da at içine. Evet. Şimdi biz bu fasulyeleri ekiyoruz. Tamam mı? Ektikten sonra bunlar büyüyecek. Evet işte. Can suyu. Can suyunu bir hepsini biraz daha doldur.
Evet. Bir tane daha koy. Yeterli seninkisi. Evet. Tamam. Seninkisi de birazcık yaptım. Seninkisi de tamam. Şimdi abiniz can suyunu versin. Evet. Tamam, yeterli bu. Şimdi arkadaşa verelim. Sticker veriyor abla da. Onu da böyle hatıra olsun diye üzerine koyun. Evde bunu size hediye ediyoruz. Bakın yetiştirin, olur mu? Hatıra kalsın. Aferin sana da. Teşekkür ediyoruz. Bak sticker veriyor abla. Onu da yapıştır buraya. Gel tutuyorum ben. Elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Aylin sen de teşekkür ederim de.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Teşekkür ederiz.
Senin mi oldu bu senin?
Sen de mi yapmak istiyorsun? Beraber yapalım. Oraya geç istersen. Hep beraber sırayla. Al bakalım. Yardım edeyim. Şimdi. Şuradaki delikleri görüyor musun? Orada sıra var. Onları şöyle iterek çıkartıyorsun. Evet. Envanterini bak hemen çıkartıyorsun. Şimdi bunları ortadan geçiriyoruz. Sen yaptın mı? Ama bu kalmış. Şimdi şunu ortadan geçiriyoruz. Evet. Şöyle, şöyle açalım. Daha kolay olur. Evet. Çıkmıyor mu? Ben yardım edeyim. Şunu alıp şöyle geçirelim. Bunu al, ortadan geçir. Masanın üstüne koyarsan daha rahat olur. Evet. Yap bakalım. Evet. Evet, çok güzel. Evet, aferin sana. Söylemeden yapıyorsun, ne güzel. Tamam. Şimdi bunları delikleri çubuktan geçiriyoruz. Al bakalım. Biraz bastırman gerekiyor.
Ay çıktı. Çıktı. Tekrar yerleştirelim. Şimdi sen yap hadi bunları.
Çok güzel yaptın.
Hemen bekle.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Tıpaç nerede?
Bunu Yaptı abla, evet.
Sen yaptın mı? Tamam.
Bunu da yerleştirelim hadi.
Tıpaca geçeyim ben. Biraz sert.
Evet, orada da delik var. Olmadı mı?
Çok güzel olmuş. Tebrik ederim. Hadi hemen size çift taç vereceğim. Rica ederim. Yaptın mı? Şimdi şunu son olarak arkasına çevir. Evet, geç oradan.
Aha.
Çok güzel oldu.
Şimdi bunu yerleştirelim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
İyi eğlenceler. Çok güzel oldu.
Olmadı mı? Düştü. Ben yapayım dur.
Biz de oturabilir miyiz?
Şimdi evet evet buyurun buraya oturun. Buraya gel. Gel bakalım. Şimdi bunu al. Bunu buraya yerleştir bakalım. Karşıma gel istersen.
Hoş geldin.
Çok güzel oldu. Ablaya teşekkürler de. Teşekkür ederiz.
Anne benim ağaç anne ağaç.
Bu ağaç içinde.